Şimdi de Java Build Tool'umuz olan Maven'i kuralım. En güncel versiyonu 3.2.1'di. Bunun zip halini indirdik. .bin zip olarak olan halini. Yapacağımız ilk işlem bunu extract etmek. Bu da yine Tomcat sunucumuzun kurulduğu Program Files'taki Apache Software Foundation'ın altına kurmak makul olacaktır. Extract diyelim. Evet, gördüğünüz gibi buraya geldi. Bu da Apache'nin bir ürünü eninde sonunda. Burada readme text'ine bakalım. Burada yapmamız gerekli olan şey Windows'un path'lerinde Apache Maven'in tanımlı olduğundan tanımlıyor olmak. Nasıl tanımlayacağız buna? Set komutunda kullanabileceğiniz gibi Computer Properties'ten, Advanced System Settings'ten Environment Variables'a gelebilirsiniz. Burada Path'e gelip Edit diyelim. Ama neyi kopyalayacağız? Apache'nin bulunduğu dizini aynı zamanda bin directory'sini. Geliyoruz. Bin directory'sinin kopyaladık. Buraya edit diyelim ve sonuna ekleyelim. Noktalı virgülle. OK. Şimdi yalnız eksik bıraktığımız bir nokta var. O da Java Home. Java Home'u da set etmek lazım. Çünkü Apache Maven Java'yı kullanıyor olacak. Yine Java Home olarak Tomcat'te yaptığımız gibi burada da JDK'yı gösteriyor olacağız. Program Files, Java, JDK. Burayı kopyalayalım. Gelelim. New deyip alttakinden new deyip Java Home diyelim. Paste edelim. OK. OK diyoruz. Gerçekten yükleyip yükleyemediğimizi anlayabilmek için yapacağımız şey yine command prompt'a girmek. Burada şayet mvn --version dersek bize hangi versiyonu kurduğumuzu ve hangi Java'yı kullandığını detaylı olarak gösteriyor olacak.